Merhaba değerli dostlar. Hollandaca Öğreniyorum kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere öğrenmeye çalıştığımız ver ön ekinin fiillerin önüne gelerek onları nasıl edilgen yaptığına dair kısa örnekler ve kısa gramatik açıklamalarla hep birlikte öğrenmeye çalışacağız. Değerli arkadaşlar, bildiğiniz gibi Hollandaca'da bazı ekler vardır. Bu ekler ver gibi, ge gibi, be gibi, ont gibi bütün cümle içerisindeki kelime veya fiillerin önüne gelerek onları fiilimsi yani isimden fiil ya da edilgen duruma düşürebilirler. İsterseniz birlikte bu örneklere bakalım. Değerli arkadaşlar, ver şu şekilde ele alırsak, ver fiilleri edilgen yapan bir örnektir. Ver edilgen kelime ve cümlelere birlikte bakalım. Örneğin, ver eki almış bir werkwoordumuz ya da fiilimiz şu şekilde olsun. Zenden, zenden, göndermek. Bu mastar haliyle zenden verilmiş şeklidir. Verzenden gönderilmiş, göndertmek gibi bir anlam verir. Örneğe bakacak olursak, dit is verzonden. Bu göndertirildi ya da göndertirildi şeklinde çevirebiliriz. Yani bir edilgenlik katıyor. Een verzonden brief. Gönderilmiş bir mektup. Burada da gördüğünüz gibi verzonden brief fiilimsi hale dönüşmüştür. Bir diğer örneğe bakalım. Dit bericht is verwijderd. Dit bericht is verwijderd. Bu mesaj silindi. Dit is verzonden. Bu gönderilmiş. Değerli arkadaşlar, is ya da zijn ile hebben bazı cümlelerde farklılık gösterebilir. Örneğin, ik heb vergeten. Ben unuttum. Ik heb vergeten. Ben unuttum. Dit is verslag. Dit is verslag. Rapor edildi, röportaj edildi, kaydedildi. Dit is Verlopen. Gördüğünüz gibi ver eki lopen'ın önüne gelerek lopen zaten devam edebilirlik şeklinde, yani yürütülebilir. Süresi geçti demek. Expire oldu. Dit is veranderd. Dit is veranderd. Bu değiştirildi. Veranderen biliyorsunuz değişmek ya da değiştirmek. Dit is verkocht. Kopen almak. Verkopen satmak. Verkocht satıldı. Bu satıldı. Dit is vertaald. Taal dil demek. Talen diller. Vertalen tercüme etmek. Vertaald tercüme edildi. Bu tercüme edildi diye çevirebiliriz. Dit is verplicht. Bu zorunlu kılındı. Verplicht. Zorunlu kılındı. Mecbur kılındı. Ik ben verrast. Ik ben verrast. Ben şaşırdım ya da şaşırtıldım. Şoka uğratıldım, sürprize uğratıldım gibi bir anlam çıkabilir. Ik ben vertrokken. Ik ben vertrokken. Ayrıldım. Vertrekken ayrılmak, vertrokken ayrıldım. Dit is verlaten. Dit is verlaten. Bir yerden çıkarılmak, bir yerden terk edilmek. Yani bu terk edildi. Verlaten. Dit is verboden. Dit is verboden. Verbod yasak, verboden yasaklanmış. Yani bu yasaktır. Ik heb vervoegd. Arkadaşlar, vervoegen ile toevoegen muhtemelen aynı anlama yakın bir ifade ortaya çıkarıyor. Katılmak. Yani ben katıldım. Ik ben verliefd. Lief. Verliefd. Verliefd. Aşık oldum. Ik ben verliefd. Dit is verloren. Kayboldum. Ya da bu kayboldu. Verloren. Dit is verwerkt. Werk zaten çalışmak. Werk'in çalışmanın çoğul hali. Verwerk işleme koymak. Dit is verwerkt işleme konuldu. İşleniyor. Dit is verborgen. Dit is verborgen. Bu saklandı.
Dit is vervelend. Dit is vervelend. Bu sıkıcı. Yani sıkıcı oldu. Sıkan bir durum. Dit is versloten ya da dit is versleuteld. Bu şifrelendi. Zaten sluit anahtar demek. Dit is versleuteld şifrelendi. Kod konuldu gibi bir anlam veriyor. De tijd is verliezen. Zaman kayıp. Zaman kayboldu. Zaman kayıp. Ekleri nasıl edilgen hale getirdiğini görüyoruz fiilleri. Yani bu ekin fiilleri nasıl bu hale getirdiğini görüyoruz. De kinderen zijn verweend. Çocuklar şımartılmış. Verweend. Dit is verdiend. Bu hak edilmiş. Ya da bu hak edilmişti. Bu kazanılmış. Değerli arkadaşlar, biraz zor ama mantığını öğrendikten sonra zaten kendi kendine oturuyor. Dit is verdiend. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu hak edilmiş, bu kazanılmış. Dit is verschoond. Yani altı değiştirildi. Bebeğin altı değiştirildi şeklinde. Dit is verschoond. Dit is verlicht. Işıklandırıldı, parlatıldı. Bu yanıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Licht'in oradan ışık olduğunu gördük. Hij heeft vertoond. Toon göstermek, vertoond gösterildi. Hij heeft vertoond, o gösterdi. Edilgenliği bu şekilde görmüş olduk. Tekrar arkadaşlar vurgulamak istiyorum. Verdiğim örneklerde de ve het eklerine dikkat ettim. Ver ekinin bir fiili nasıl edilgen o ettiğine bakarken de basit anlamıyla yani dit ile verdim. Zijn ekleriyle birlikte verdim. Değerli arkadaşlar, bazı örneklerde hebben kalıbı da kullanılması gerekiyor olabilir. Ama ben bunu kullanmadıysam, gözümden kaçtıysa da bunun zamanla oturacağını düşündüğüm için Hollandalılarla da ben Hollandaca konuşurken açıkçası olayın mantığını verdikten sonra karşı tarafın onu tolere ettiğini, kapattığını gördüm ilk zamanlarda. Yani buraya is mi gelecek, ben mi gelecek, ben mi gelecek ya da hebben mi, heeft mi, hebben mi gibi bir karmaşaya girmeden dit is verloren diyorsun mesela. Her neyse arkadaşlar, böyle bir kısa açıklama verdim size. Bir eksik, bir yanlışlık ya da düzeltilmesi gereken bir şey görürseniz lütfen yorumlara yazın. Birlikte öğreniyoruz çünkü. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Tot straks diyelim o zaman.